Merhaba arkadaşlar, bir bakım onarım videosunda daha beraberiz. Bugünkü misafirimiz Daiwa Prorex X dört bin C hobidaşlarım. Biliyorsunuz L T konseptinde bu modelde iki bin on sekiz modeldir bu elimdeki. Hemen vakit geçirmeden makarasından başlayalım ve bakım yaparken de aklımıza gelen detayları, teknik özelliklerini paylaşayım hobidaşlarım. Evet, gördüğünüz gibi hemen bir tane su geçirmemesi için kapağımızda contası mevcut. Alüminyum makaraya sahip hobidaşlarım. Misine kapasitesi sıfır virgül yirmi beş milimetre mono misineden yüz doksan metre bir kapasitesi var hobidaşlarım. dört binlik makina, e, drag, maksimum drag kuvveti ise on iki kilo, kilogramdır hobidaşlarım. Bakalım hemen şöyle pullarımızı sökelim. Pullarımızda ne var? Gördüğünüz gibi bir pul, bir keçe, yine bir pul, bir keçe mevcut hobidaşlarım. Tekrar bir pul, bir keçe mevcut hobidaşlarım. Evet, altında, e, bakıyorum bir adet rulman yatağı var. Fuego'daki gibi burada da bir adet rulmanı mevcut. Makinamız beş artı bir makinedir hobidaşlarım. Makaramız böyle. Ee, bir de A T D drag sistemi mevcut makinamızda. Evet, gördüğünüz gibi şurada bir adet rulmanımız mevcut hobidaşlarım. Ve rulmanın önünde bir tane de şeffaf bir rulman düşmesin diye şöyle bir adet şimimiz var. Evet, rulmanımız böyle hobidaşlarım. Altında bir tane metal şim var. Kalama sesini çıkartan pulumuz ve yayımız. Rotor air rotor. Makine L T konseptine sahip. Hafif bir makine, dört binlik makine. E, makinenin toplam ağırlığı ise iki yüz elli beş gram hobidaşlarım. dört binlik makinede iki yüz elli beş gram iyi bir değer. E, rakibinde dört binlik makineler genelde iki yüz altmış ve iki yüz seksen civarında oluyor. Şöyle rotor somununu da çıkarttık hobidaşlarım. Rotorumuzu da alalım.
Evet, bayağı oksit var galiba. Rotor zor gelecek. Evet, geldi. Evet. Rotorumuz air rotor dedik. Yalnız e, tel gördüğünüz gibi misina kılavuzu eski sistem. Ama e, Twist Buster iki bulunuyor. Burada gayet iyi. Yani ipimizin ve misinamızın burulmamasını engellemek için Twist Buster iki bulunmaktadır. Kolumuza gelelim. Kolumuz gördüğünüz gibi hobidaşlarım geçmedir. Şöyle kapaklı, geçme ve katlanır kola sahip hobidaşlarım. Bu da alüminyum koldur. Evet. Makinamızın iç organlarına doğru gidelim. Şimdi hemen <clears throat> kapağımızı sökelim hobidaşlarım. Makinede e, Infinity Anti-Reverse stoper vardır. Daiwa'da biliyorsunuz bütün makinalarında Infinity Anti-Reverse sistemi kullanıyor. Evet, şöyle anti-reverse sistemimizi alalım. Stoperimiz gördüğünüz gibi hobidaşlarım. Bu modelde Max Yield yok göbekte hobidaşlarım. Aynı e, Exeler, Legalis gibi. Şimdi hemen arka <clears throat> kapağını sökelim. Evet, kum sesleri geliyor çatır çatır. Kapağımız şöyle, kapağımızdaki cıvataları da sökelim ve makinenin iç organlarına ulaşalım. Makinede e, yine standart Dodge Digigear sistemi mevcut. E, beş artı bir makine demiştik. Şöyle hemen makinamızın kapağını ayırdık. Evet, evet. Bu makine hobidaşlarım daha önce sökülmüş, açılmış, bakım yapılmış ama inşallah görüyorsunuzdur. Bakın içinde farklı bir yağ kullanılmış ve yağ da bol bol sürülmüş. Üzücü bir durumda yine karşı karşıya kaldık. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi krankı destekleyen minimiz. Hemen şöyle geriye alalım krankımızı.
Şimdi hemen şu gıcık olduğum sekmanı da çıkartalım. Gıcık sekmanı çıkarttık. Evet, gelelim. Evet, şu alttaki krangın destek pimi yine çıktı, elimize geldi. Şimdi hemen pinyon dişlisinin oradaki rulmanı tutan pulumuzu da sökelim. Cıvataları iyi oturtamamışlar. Kasmış, zor çıktı bunlar da. Evet, bu cıvatalarımızı da söktük. Hemen şöyle pulumuzu da alalım. Şöyle pinyon dişlimizi çıkartalım arkadaşlarım. Evet. Ve arkasından da ana dişlimizi alalım. Evet. Biraz baksanıza arkadaşlarım, yani durum vaziyet nasıl? Bol bol yağ sürülmüş ama tabi yağ çok ince bir yağ. Farklı bir yağ. Normal gres yağ kullanılmış. Şaft milimiz ve krangımız. Makinenin içi de bu şekilde. İnşallah net gözüküyordur. Şimdi hemen şu yağların kabasını alayım. Evet, her yerimize bulaştı. Ve kumlar da var içerisinde. Tabii yine biz bunları, ben bunları temizleyeceğim. Şöyle kabalarını alayım hobidaşlarım. Sağa sola bulaşmasın bunlar. İşte artık bu makineyi hobidaşımız kime gönderdiyse maalesef normal gresle yağlanmış makine gönderilmiş ona. Bakın şuradaki yağı görüyorsunuz ve içerisi maalesef kum dolu. Şöyle bir kabasını alayım ben bu yağların. Şimdilik tabii ki o da detaylı temizliğini yapacağım. Şimdi şöyle elimize ve sağa sola çok bulaşmasın diye şöyle yan bakın kabasını aldım. Şöyle bezi de katlayayım, sağa sola bulaşmasın. Şöyle kenara koyayım. Evet. Ne çıktı karşımıza arkadaşlarım? Gördüğünüz gibi krank dişlimiz. Hemen krank dişlimizi de sökelim.
Evet. Crank dişlimizde de bir rulman mevcut. Şöyle arkadaşlarım, altında yine standart pulu mevcut dişlimiz. Evet, bunu da kabasını alayım şöyle yağların. Evet. Şimdi bu makinede sevmediğim bir nokta. Evet, şu pulunu da alayım içerideki. Evet, bütün parçalarını söktük arkadaşlarım. Evet, şu rulman kaldı. Rulmanı da şöyle çıkartalım. Evet. Baksanıza arkadaşlarım, pislik içinde. Tabii biz de sekmanı orada göremiyoruz. Şimdi bu makinede beş artı bir rulman var dedik. Ana dişinin sağında solunda crank dişisinde ne yaptı arkadaşlarım? üç. Bir tane de e, pinyon dişisinde var. Ne oldu arkadaşlarım? dört. Bir tane de nerede vardı? Gördüğünüz gibi makaranın hemen altında vardı. Etti beş. Artı bir de Infinity Anti-Reverse stoperimiz beş artı bir etti. Şimdi e, bu Prorex'te ne yazık ki yani şu makaraya, makaranın altına bu rulmanı koyacağına hemen pinyon dişlisinin arkasına rulmanı koysaydı müthiş olacaktı. O yüzden Prorex'i ben tercih etmiyorum. iki bin on sekiz modelini. Yani o şekilde size söyleyeyim. E, iki bin on sekiz Prorex alacağınıza e, bence e, gidip e, Exceler alabilirsiniz. Exceler hani e, buna kıyas olur mu derseniz, hani Exceler'in işte kolu vesaire onda dişli olduğu için daha güzel. E, Legalis o zaman kolu geçme olursa Legalis alırsınız. Legalis daha iyidir arkadaşlarım. Çünkü neden? Burada pinyon dişlisinin arkasında rulman vardır. Bu çok önemlidir. Yani Shimano'daki X-Chip özelliği olmuş oluyor. Evet arkadaşlarım. Olay böyle. Evet. Bütün parçaları söktük. Yine tabii ki ben bu makinenin komple temizliğini yapacağım. Güzel bir şekilde bunları temizleyeceğim, fırçalayacağım. E, pasta gücüyle. Ondan sonra zaten daha önce de videolarımda var. Paylaştım. Nasıl temizlediğimi gösterdim. Yani uzun bir işlem olduğu için her videoda bunları göstermiyorum. Bir tane videoda gösterdim. Yani hep o şekilde temizliyorum. Yani şöyle algılanmasın hiçbir zaman. Hani bana bakıma makinesini gönderen hobidaşlarım. Yani bu şekilde e, açtı. Hani göstermiyor vesaire. E, o şekilde temizledi mi temizledi mi bilemiyoruz diye öyle bir e, şüpheye düşmesinler. Yani işlem uzun olduğu için e, her videoda bunu göstermiyorum.
Olay budur arkadaşlarım. Ne diyelim? Oltası suda olan herkese rast gelsin.